Sebepsiz bu dargınlığımız, günah değil mi ayrı kalmamız? Mümkün değil sevgilim, aşkımızı unutmamız. Önce beni sevip de sonra bir başka oldun. Sanki kimse kalmamış gibi geldin de beni buldun. Sen hayata sevilmiş ya sevilmemiş birisin. Ya çok mutlu gün görmüş ya görmemiş birisin. Sen açtın kalbimde bu kapanmaz yarayı, tanıtamadım sana beyaz ile karayı. Ne arardın halimi ne sordun. Tanrım sana da versin karşılıksız sevgiyi, sev de çek bu çileyi. Dermansız derde tutun, sevmesen de unutur, gel bende bul çareyi. Talihine darılmış, umutlara sarılmış, sevmiş de terk edilmiş bir gönül yorgunuyum. Aşk yolunda ezilmiş, üzülenler üzülmüş, yüreğinde vurulmuş, zalimin mahkumuyum. Sen açtın kalbime bu kapanmaz yarayı, tanıtamadım sana beyaz ile karayı. Ne arardın halimi ne sordun. Tanrım sana da versin karşılıksız sevgiyi, sev de çek bu çileyi. Dermansız derde tutun, sevmesen de unutur, gel bende bul çareyi.